Herkese merhaba. Bugün sizlere bisikletli tren yolculuğumdan bahsedeceğim. Bu yolculuk Almanya'da geçiyor. Ee, arkadaşlar, Almanya'da eğer trene bisikletle binmek istiyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Öncelikle eğer bisikletle trene binmek istiyorsanız öyle her noktadan binemiyorsunuz. Bisiklete ayrılan bazı alanlar var trende ve siz de bu noktalardan binmek zorundasınız. Zaten trenin dış kısmında bisiklet resmi görüyorsunuz. O kapılardan girmeniz gerekiyor. Çünkü tren içerisinde bisikletlere özel ayrılan alanlar var. Mesela şu anda görüyorsunuz, benim bisikletim de bu alanlardan bir tanesinde duruyor. Başka biri gelseydi benim bisikletimin yanına bisikletini koyması gerekiyordu. Bu şekilde işliyor sistem. Ama e, tabii ki de bu kurala uymayan bir sürü insan gördüm. Kafasına göre binen, hani umursamayan çok fazla insan var ama tabii ki de doğru değil. Bu yolculuğum yaklaşık bir buçuk saat sürdü. İki tane tren kullandım. Bu trenler bölgesel trenlerdi. İlk bindiğim tren gerçekten çok kalabalıktı. Çok büyük bir yoğunluk vardı. O yüzden de bisiklete yer bulurken çok zorlandım. Tabii ki e, tren de büyük bir trendi ve bisikletle binen de çok fazla insan vardı. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Çünkü bu bisikletlere ayrılan alanda çok büyük bir alan değil. E, bu yoğunluğun sebeplerinden bir tanesi de bisikletle binmeyen insanların oradaki e, koltukları kullanmaları, orada aslında oturmamaları gerekiyor ama orayı kullandıkları için e, yer bulmak biraz daha da zorlaşıyor. Bütün bu yoğunluğa rağmen bence bisikletle tren yolculuğu gayet güzeldi benim için. Zaten gittiğiniz yerde bisikletinizi kullanabiliyor olmak bence çok büyük bir avantaj ve çok keyifli. O yüzden kesinlikle bu şekilde seyahat etmeye devam edeceğim. Şimdi de sizi çevreyi izlemeye bırakıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan ulaşabilirsiniz.